Velev ki imam fasık da olsa diyor kitaplarda bakınız. Ne yapınız? Camiye, cemaate gidiniz buyuruluyor. Ben köpek besledim bilirim yani. Hani kimisi köpek gezdiriyor, o da aslan, aslan da gezerdi diyor. Osmanlı padişahlarından. Münafıkları şöyle tanırsınız. Münafıkların üç özelliği, ana özelliği vardır. Münafıklar kaç ayrılır? O da iki ayrılır münafıklar. Bir, itikatta münafık olanlar var. İki de amelde münafık olanlar var. Ne demek hocam bu? Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dediği halde namaz kılmayan Müslümanlar. Müslümanım diyor ama namaz kılmıyor. Bu amelde münafıktır. Ama Müslümandır. Amelde ameli münafık gibi amel ediyor demektir. Müslümanım dediği halde gazı kazan kazıyanlar. Müslümanım dediği halde bonza içenler. Müslümanım dediği halde eroin içenler. Müslümanım dediği halde kredi çekip faiz yiyenler. Bunlar Müslümandır ama amelde münafıktır. Çünkü Türkiye'mizin geneli çok. yüzde doksan beşi desek belki daha da azdır. yüzde doksan sekiz desek de yerindedir. Amelde münafık olmuştur Müslümanlar. Peki ne yapacağız? Kızmak yok. Karanlığa sövmek olmaz, kızmak olmaz. Bir mum da biz yakacağız. Oradaki insanları ihya edeceğiz. Sahabelerin bizi ihya ettiği gibi, bize din getirdiği gibi bize ne yapacağız? Etrafımızdaki amelde münafık olan, yani yanlış iş yapan, günaha dalan kardeşlerimize tebliğ edeceğiz, İslam'ı duyuracağız ki onlar da bunu öğrensinler. Bu böyle olur, bu böyle çoğalır. Ya işte ben ne lazım? İşte ben karışmam kimseye. Böyle olmaz. Ne diyor? İçinizde bir grup Müslüman olsun. Vel bismillah vel tekum minkum ümmetun yed'ûne ilel hayr. İnsanları hayra çağırsınlar. Namaza çağırsınlar, zikete çağırsınlar, hayrı, Kur'an'a çağırsınlar, sohbete çağırsınlar. Bu da sohbet oluyor. Gelirken de komşuna söyle, dayına söyle, dayı ona söyle, teyze ona söyle, amca ona söyle vesaire. Bu böyle çoğalır ki amelde münafık adam bilmiyor. Hakikaten bilmiyor. Bak ben gelirken yolu bilemedim, sordum. Bak bilmiyor, öğrendim. Bak şurada in, şurada yap, şöyle yap. Sordum, öğrendim. Onun için de ne yapalım? Bilmeyenlerde alimlik olması, rehber olmak lazım. Benim nasip etsin inşallah. Bir de hakiki münafık var. O da nedir? İnandım dedi diyor, dille diyor ama kalben inanmadığı halde. Kalben inanmadığı halde dille Müslümanım diyor. Dille Müslümanım diyor. Bu nedir? Hakiki münafık bunlardır. Allah cümlemizi inşallah şerlerinden muhafaza eylesin.
Amin.
Münafıkları şöyle tanırsınız. Münafıkların üç özelliği, ana özelliği vardır. Bir, sabah namazına camiye gelmezler. Namaza gelmezler. Hii. Buradan gidersek var ya, vay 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 vay. Ahir zamanı yaşıyoruz. Ümmeti Muhammed namazı zayi etmiştir. iki bin bir yılında benim bir oğlumuz var. Ali'miz, elinizi ver, öper. Anam Sivas'tan geldi. Yardıma geldi bizim hoca hanıma. Süleymaniye Camisi'nin orada doğum evi vardı. Orada hocam, anam diyor ki, oğlum bir ezan okundu ama ben böyle ezan hiç duymadım diyor Sivas'ta diyor. Yani çok güzel bir ezan okundu diyor. Ya Süleymaniye Camisi biliyorsunuz on sekiz bin kişinin namaz kıldığı, sabah namazı kıldığı cami. Dedim cami kalabalık olur mu olmaz mı? Gideyim dedim. Neyse bir kenardan girerim ya işte bir bakarım işte. Erkeklere değmemeye çalışırım falan. Neyse içeri gittim diyor. Çünkü gelin doğum yaptı diyor. Gittim diyor. Baktım ki camide kimse yok. iki bin bir yılı. Beş kişi var camide.
Bir de imam altı kişi. iki bin bir yılında. Acaba şimdi beş kişi kaldı mı bilmiyorum. Da ayrı mesele. iki bin yirmi bire geldik. Bizim oğlan yirmi yaşında. Koca on altı milyon İstanbul'da sabah namazına Süleymaniye Camisi'ne beş kişi geliyor. iki bin bir yılında. yirmi biri bilmiyoruz. Onun için de camileri küstürüyoruz. Camiler bizi özlüyor arkadaşlar. Camileri ne yapalım? Özlettirmeyelim. Camilerimize sahip çıkalım inşallah. Herkes kendi mahallesine gitsin. Velev ki imam fasık da olsa diyor kitaplarda bakınız. Velev ki imam fasık da olsa ne yapınız? Camiye, cemaate gidiniz buyruluyor. İmam fasık ne mi fasık? E, alenen günah işliyor. Alenen yaptığı günahlar var imamın. Velev ki öyle de olsa cemaati bırakmayın. Cemaatin ayrı bir bereketi vardır. Buyurun. Münafık alametlerinden üç bariz özellik nelerdi? Bir, yalan konuşurlar. Geleceğim der gelmez. Allah diyor hayye selah. Kulum namaza gel. Ya Rabbi geleceğim diyor. Ama elli sene geçiyor adam hala gelmiyor. Yalancı değil mi bu adam? Efendim? Yalancı. Ya namaz kılacağım mı? Kılacağım inşallah diyor. Ama geleceğim diyor. elli sene geçti. Niye gelmiyor camiye? Münafık alamet. Amelde münafık. İkincisi <clears throat> emanete hainlik yaparlar diyor. Emanet verirsin, bardağı verirsin, bardağı kırar ya kırıldı der. Kendi kırdı yapsam ki kendi kırar. Bir şey verirsin kırar atar. Emanete hainlik yapar. Söz verir sözünde durmaz. Yalan konuşur. Allah cümlemizi şerlerinden muhafaza eylesin.
Amin.
Bu Müslümanlar da bakıyoruz. Müslümanlar da bu işi yapanlar olmuş. Onlar biz amelde münafık diyoruz. Kızmıyoruz. Ne yapacağız? Biz Müslümanları günahıyla beraber kucaklayacağız. Gülü dikenine sevdiğimiz gibi insanları günahıyla seveceğiz. Ama zaman içerisinde yavaş yavaş, kademe kademe, yavaş yavaş, yavaş yavaş ona günahının, suçunun ne olduğunu söyleyeceğiz, anlatacağız. O da yavaş yavaş inşallah bırakır. Ümidiyle yalvaracağız, anlatacağız. Hatta yalvarırcasına anlatacağız. Dayı dayı değil. Ya Musa, kardeşin Harun'u al, Firavun'a git. Firavun'a tebliğ yap, İslam'ı anlat. İyiliği emret, kötüden nehyet. Ama diyor ona lisanen leyyinen. Ya Musa, Firavun'a konuşurken nasıl konuş? Yumuşak konuş. Bağıra bağıra konuşma. Bağıra bağıra konuşursan Firavun, Firavunluğunu yaparsın. Allahu Teala iman etmeyeceğini bildiği halde, burası mühim bak. İşin be, can noktası. İman etmeyeceğini bildiği halde neden Musa Aleyhisselam'ı, neden Harun Aleyhisselam iki peygamberini Firavun'a gönderiyor? Neden? Sen görevini yap. Yani Firavun demesin benim ayağıma gelmediniz, bana bir şey demediniz. Ben bilmiyordum, bana gelseydiniz ben iman, iman ederdim demesinler diye, bahane üretmesinler diye gidin ayağına. Ama Firavun'la konuşurken nasıl konuşacaksınız? Lisanen leyinen. Yumuşak konuş. Bak Allah'ımız Celle Celaluhu bize işte göz vermiş, kulak vermiş, el vermiş, ayak vermiş. Yine onu dinleyelim. Biz onun pe- peygamberiyiz. Sen para istemiyoruz, pul istemiyoruz, ev istemiyoruz, araba istemiyoruz, maaş istemiyoruz gibi. Tatlı konuşun. Tatlı dili yılanı delinden ne yapar? Çıkarır. Vallahi çıkarır. Adam kaval çalıyor, adam kavalla yılanı oynatıyor yani. Oynatıyor. Vahşi hayvan bile oynuyor.
Onun suyuna göre gittiğin zaman, onun zevk aldığı şeyi söylediğin zaman hayvan oynuyor. Aslan eğitiyor, kaplan eğitiyor insanoğlu. Sultanlardan Abdülaziz Han vardı rahmetullahi aleyh, Abdülaziz. Ellerini bileklerini kesmişlerdi biliyorsunuz. İntihar süsü vermişler. O zatın sağında böyle bir arslan dururdu diyor. Arslan eğitmişler. Hani kimisi köpek gezdirir o da aslan, aslanla gezerdi diyor. Osmanlı padişahlarından Abdülaziz Han, Allah rahmet eylesin. Arslan bile eğitiliyorsa insan hayda da eğitilir. Ama o insanın işte püf noktasını bulabilmek. Bir kediye mesela geh geh desen gelmez. Çünkü geh geh kim için kullanılır? Köpek için kullanılır. Ben köpek besledim bilirim yani. Kediye pis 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 diyeceğiz. Pis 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 dersen gelir. Her insanın avlanacağı bir can damarı vardır. Bir püf noktası vardır. Onu bulacağın, oradan gireceksin. Girilirse inşallah bu insanlar ne olur? Felah bulur inşallah. İlk önce bu insanlarımıza kendimizi sevdirmeyeceğiz. Önce peygamberimizi sevdirmek, Allah'ı sevdirmek. İnsanlık Allah'ı unutmuştur. Allah'ı unutmazsa sana bu halde olmaz. Allah'ın varlığını hatırlatmak. Peygamberimizin güzelliğini insanlara anlatmak. Bu olursa inşallah daha da hoş olur. Önce tabii peygamberimizi bilmemiz lazım ki anlatabilelim. Hemen ne yapacağız? Allah'ın zatına sığınacağız. Nelerden sığınacağız? Görünen, görünmeyen düşmanlardan. Görünmeyen düşmanlar şeytan, nefis. Bunun sırrı eûzü çekmek, felak nas okumak, ayet-i kürsü okumak. Tavsiye ederim size. Ben Nefal Yüz kitabında görmüştüm. Güneş doğmadan yedi kere elham. Güneş doğmadan yedi kere Elham-ı Şerif okumak. Yedi kere Ayet-el Kürsü okumak. Güneş doğmadan önce. Yedi kere Kul huvallahu ahad, yedi kere Felak Nas okumak. Yedi kere Allahümme filli ve li valideyye okumak. Çok iyidir. Tavsiye ediliyor. Bir de güneş batmadan önce bunları okuyun buyuruluyor. Ben okudum geldim bak. Bunlar bir manevi zırhtır diyor. Manevi bir siperdir, kaledir ya. Çünkü her tarafta şeytanın uşakları var. Zahir düşmanı olan şeytan düşmanlarımız da var. Onun için dikkat etmek lazım. Onlardan korunmak için okuyacağız. Bu silahımızı okuyarak, üfleyerek kendimize korunacağız. O bir türlü zor, işimiz zor ya. Zahir düşmandan korumanın sırrı ne? Onlardan korumanın sırrı zamanın silahı, zamanın kılıcı neyse devletimizden Allah razı olsun çalışıyorlar. SİHA yaptılar işte, TİHA yaptılar, atmaca yaptılar. kırk sekiz saat havada duracak atmaca yapmışlar. kırk sekiz saat havada durabiliyor. Allah ondan razı olsun. Bu vatanı korumaktır, namusu korumaktır. Yapanlardan Allah bir milyon kere razı olsun diyor. Çünkü vatan mühim, namus mühim. Kafir geldiği zaman, kafir geldiği zaman acımaz. Kafir geldiği zaman ananın, hanımının karnındaki çocuğu bile süngüne deler alır, öldürür. Kafirin mantığı budur. Ne demiş atalarımız onun için? Kafirden dost, domuzdan post olmaz. Kafirler hangileriydi? Hristiyanlar üç milyar var. Yahudiler seksen milyon var.
Diğer Çin, Japon, Budist şunlar bunlar toplam beş buçuk milyar düşmanımız var bizim. Kafadan beş buçuk milyar hacı abi az değil. Geldiği zaman tanımaz seni. Ya takkesi vardı yok efendim hamileydi yok efendim işte gençti. Tarar gider. Biz bunları yaşadık. Çanakkale'de biz bunları gördük. Onun için de birbirimizi iyi geçinelim. Birbirimizi hani bu duvar gibi olalım. Bir tula diğer tulayı tutsun. Tefrika yapmayalım. Mümkün mertebe birbirimizi tutalım. Şu hoca bu hoca demeyelim. Hocacı da olmayalım. Hocacı. Bizim dernekte bir sohbet oluyor falan hoca varsa ben gelirim diyor. Ya hoca öldü ne yapacaksın? Ha hoca öldü. Ne yapacaksın? Hoca öldü. Sohbete gelmeyecek misin? Efendim? Bu iş olur mu? Bura şoförlük yeridir. Bugün falancı geldi, diğer falancı gelir. Yani ya şoför öldü ben de arabaya binmeyeceğim. Öyle şey olur mu? Arabaya bineceksin mecbur. Sohbete geleceksin. Onun için de hocacı değil, İslamcı olmak lazım. Sohbet ehli. Bizim yolumuz sohbettir. Mevlam inşallah cümlemize kıymet bilmeyi nasip eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.